Arkadaşlar ben şu an uzağı görmüyorum. Allah çarpsın babam maskemi sıktı. Bu hep kayıyordu, yüzümden düşüyordu. Şu an Allah çarpsın uzağı görmüyorum falan. Gözüm oynuyor şu anda ben. A**ayım kör kör video çekeceğim. Neyse gençler hemen uzatmadan başlayalım şöyle. Evet gençler şöyle mesajı yazdım, hemen gönderiyorum. Bakalım tepkisi ne olacak. Allah'ım lütfen gelsin bu ya. Şöyle gönderdim gitti. Mesaj gelmedi. Lan mesaj nerede?
Abi selamlar, seni bayağıdır izliyorum. Seviliyorsun. Sana bir V S teklifim var. C S'de beni yenersen sana beş bin T L göndereyim. Git lan.
Ananı teşekkür de etmedi. Ananı avradını s- Abi ciddiyim.
Abi bir kere eyvallah koçum der misin? Eyvallah koçum.
Adamın s- değildi donate'im. Hiç bu kadar net bir cevap almadım lan. Allah aşkına yapma baba, o kadar kişiyiz burada. Buyur baba gel al.
Kı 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 la kodumu
Gel Allah aşkına gel. Kurban olayım gel lan. Baba biz bunu çıldırtırız ha.
Kabul et.
Kabul et ananı beyler kabul et yazıyorlar. Helal lan.
Abi ciddiyim, gelir misin izleyicinin? Gelmeyeceğim oğlum ya.
Senin o an. <laughs> Abi tırstım bence ya.
Abi tırstım bence ya. La oğlum git ya. Bırak peşimi git ya.
Sonra Cihan abi niye yayıncılara böyle yapıyorsun değil mi? Ben bu çocuğa uyuz oldum baba ya. Bu videoyu da görmeyeceksiniz ki ananın a**ı tamam mı? O çocuğu söveceğim ama chat gel diyor abi gel. Söz sana kız arkadaşla ayarlayacağım.
Abi söz sana kız arkadaş ayarlayacağım. Ne alaka oğlum, bu nasıl bir teklif?
Two thousand years later.
beş bin T L atacak gir. Tamam kanka, kaçta bitecek maç onu söyle bana, tamam mı? on beş dakika ayırırım sana en fazla.
yirmi beşte biter.
yirmi beşte biter, çok zamanını almaz. yirmi beş dakika kaç saat sürüyor?
Hızlı bitirir, yenerim seni zaten.
Ha şu bir beş bin T L'sini alayım o zaman.
Ananın
At bana, nasıl gireceğiz? Hadi ayarla, hadi nerede? Hadi hadi başlayalım hadi. Neredesin oğlum hadi.
Ne yapıyor şu an? Harbiden atacak mı? Ah! Aleyküm selam, teşekkür ederim reis. Atıyorum. Bir dakika. Ananın koyuyor. Aynı zamanda
Ses değiştireceğim açık.
Five minutes later.
ananı geldi.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi çok teşekkür ediyorum harbiden geldiği için. Ben şu an bir dakika harbi heyecanlıyım da.
Ya s**t git.
Öyle diyorsun abi. Senin adın neydi?
Buğra.
Valla benim adım da Memo. Memnun oldun mu?
Oğlum şöyle konuşma a**ayım, şey yapsana.
Abi niye benimle oyun girmiyor? Sabahtan beri ben seni ikna etmeye çalışıyorum. Baba seviyor seni, yanlış anlama. İnşallah ben... Pardon. İyi insansın, sürekli karşımıza çıkıyorsun dedik, bir V S teklif edelim. Anamıza sövmedin kaldı reis. Ayıp yani harbiden ya. Ben ilk önce bir kırgınlığımı belli edeyim ya.
Oğlum buraya millet geliyor açıyor a**ayım, ne yapayım da?
Ya insan bak, bak bana desen ki teşekkür ederim bit gönderdiğin için ama reddetmek zorundayım teklifini desen vallahi sesim çıkmayacak. Ama s- git diyorsun bana, vallahi hoş değil ya.
Tamam okey okey.
Tamam reis şu süveti de çıkar artık, koktu a- koyayım ya.
<laughs>
Yanlış anlama kral, harbiden para ihtiyacın varsa göndererek kendine yeni bir sivet al artık ya. Ne oldu abi?
Bundan yedi tane var, yedi tane var.
Yok, senin para ihtiyacın var değil mi?
Abonelik geldi, dursana bir.
Kral daha güzel bir şey geliyor şimdi.
Alo.
Abicim benim beş bin T L'mi at, ben gideyim evime.
Abi kusura bakma bu arada. Vallahi seni çok seviyorum. Abi benim kız arkadaş da seni çok seviyor. Ama ben s*** işte ya. Kral senin var mı kız arkadaşın falan?
Yok da ne alaka oğlum?
Ya sana o zaman bir müjdem var. Benim çok yakın bir kız bacım var ve senden biraz hoşlanmış abi. İznin olursa onu da buraya çekin bir konuşun.
Çek bakayım.
Harbi mi diyorsun?
Çek hadi.
bin beş yüz bit attım gelene kadar anamızı s*** yanlış anlamadan. Harbi çekiyorum, bekle dur çağırıyorum. <clears throat> Yalnız biraz şey yaparsan abi, saygılı konuşursan.
Alo kocacığım.
Gel bir şey yap.
Ne haber?
Bana mı diyor?
Ben seninle konuşmak için şey yaptım.
Oğlum kalbim pırpır ediyor yine, niye?
Abi konuşsana. <laughs> Sıkıntı.
Elif merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
E, e, evet.
Oğlum konuşamıyor çocuk.
<laughs> Benle tanışmak isteyen kız.
Ben sana bir şey demek istiyordum. Aslında bir tanışsak falan filan olmaz mı?
Olmaz. Kızı sal, C S at.
Ben tanışmak istiyordum.
Tanışmanı s- Oğlum ben anlamıyorum. Sizden gelenlere hayır diyorum, adam hala ısrar ediyor ya. Hayır ne demek ya?
Tamam neyse sağlık olsun ya.
Ya ben seni çok yakışıklı buluyorum. Hani beğeniyorum. Ben fotoğrafımı atsam sen de beni beğenirsen, e, konuşmak istersen belki sonradan, yayından sonra.
Yo yo. Şey yap. Şey.
Şu lafı söyle. Devam edelim.
Oğlum benim tuvalete gitmem lazım ya. Bir de tuvalete gideyim mi?
Reis biraz daha detay ver istersen. Büyük küçük. Aha gitmiş. Beyler a** koyayım sizi. Sizin abinizi. Abi şimdi yirmi beşte bitiyor. yirmi beş olan kazanır. Eğer beni yenersen sana gerçekten beş bin lirayı göndereceğim.
Nereden göndereceksin?
Yani nereden istersen. Arkana bak arkana.
Arkana bak, he buradayım.
Oo kral senin neyin kötüymüş ya. Kral yanlış anlama da.
Senin sosyal hayatın nasıl?
Böyle kızlarla falan sohbet edebiliyor musun günlük hayatta?
Tabii oğlum. Ne gülüyorsun ya? Her şey yayında gözüktüğü gibi mi?
Pardon reis.
Al gerçek hayatta kızlarla böyle sohbet falan edebiliyorsun yani. Oha elimi kolumu
Bir dakika.
Ya oğlum bana küfür etme s*** seni şimdi ha.
Ne yap? O...
dört yıldır V S C S oynuyorum. dört yıldır oynuyorum. on yıl oyna.
<laughs> Kaç bite saçlarını sıfıra vurursun?
Niye vuracağım oğlum?
Ya oğlum parasıyla değil mi? Kaç bite vurursun? He? Tövbe estağfurullah, pardon.
Uy!
<laughs> Uy.
Ekran fotoğrafını çektim senin orada ha.
Allah Allah kolaysın. Kral kaç bite saçları sıfıra vurursun?
Vurmam, vurdurtmam.
Vallahi reis bilmiyorum ya. Sana bir erkek olarak tavsiye vereyim mi kardeşim?
Ver.
Yanlış anlama da bence kendini das kafaya.
Aa, öyle mi yapayım ha?
La koydum bir dinle.
Öyle mi yapayım?
Böyle konuşuyorum boş boş da ben seni dışarıda görsem yanındaki kız arkadaşına salça olurum, tamam mı?
Ne bağırıyorsun oğlum? Bağırma oğlum.
Pardon reis. Sen yapın.
Bağırma. <laughs> Gece gündüz C S oyna, tamam mı? Gece gündüz C S oyna.
Sana ne oğlum?
İstediğim gibi oynarım, sana mı sor?
Gece gündüz C S oyna. Gece gündüz C S oyna. Gece gündüz C S oyna. Gece gündüz C S oyna.
Hadi gelsene, hadi gelsene he. Hadi.
Oo.
Hadi s- git. Git bir on yıl daha oyna.
Bir kill alınca girdiğim tripler.
<laughs> Ağla, ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun?
Aa! Oo.
Hadi s- git bir yirmi yıl daha oyna.
Toksik deme, hoş değil, anladın mı? Adam akıllı oyna.
Ağlayacak mısın?
Ya reis değil.
Ağlamıyorum o çocuğu.
Ya ne yapıyorsun baba sen?
Yat aşağı. Yalat. Yalat. Oğlum sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
on yıl oynasam zaten atarım.
He? He he?
Ben oyunu hiç oynamamışım oğlum.
He?
Hiç oynamamışım oyunu. Kocaman seni bağırma ağzını yüzüne.
A W P alıyorsun.
O nasıl?
Kodumun silver'ı. A W P alıyorsun. A W P ne oğlum? İyi mi oynuyorsun?
Bu oyunda A W P ile oynamak en zorudur.
Ama ha, ha.
Oğlum böyle devam edecekse ben çıkarım oyundan.
E sen yapınca hoş ama kral bak yanlış anlama harbiden ha.
C S'de oynuyorum. La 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 la. Woo!
Vursana kodumu be. Vur lan.
Gel gel.
Aaaa!
Gel gel.
Easy silver life!
Gel şöyle.
Easy silver life! <laughs> Neyse ya reis. Hayalindeki böyle ideal kadın türü nasıl olmalı sence?
Annen gibi. Sesin gitti. Fotoğrafın.
Anan tamam mı? O çocuğu seni.
Fotoğrafı gitti. Ananı s*** ya.
Geldim, yakınlaştım. A W P ile benden kurtulma şansın var mı?
Oğlum sen oraya nasıl geçtin?
Gel.
Kodumu
Hello guys, I'm silver hello.
Taklidim yapasın ananı s*** ha.
Sen bunları reels satacaksın değil mi? Böyle toksikliyorsun beni izleyicini.
Kanka dur dur kanka bir şey diyeceğim.
Bunları alacağım böyle şey, şeye paylaşacaksın değil mi?
Söyle.
Ben A W P'yi açarken sen oraya nasıl geçtin?
Söyle. Söylesene. Söyle. Söyle.
Oğlum mouse çalışmıyor niye? Dursana kanka, mouse çalışmıyor.
Bana ne koyayım?
Kodumu.
Bana ne? Lan dur. Bir dakika. Ananı s- dur. Ne açtım? Heh.
Ne açtın ne açtın bir daha bak.
Yakın fıstık seni.
Ya.
<laughs>
Kanka. Kodumu seni dursana oğlum, abonelik geliyor diyorum sana ya. Oğlum kulaklığımı kırdım ya.
Pardon bir dakika A F K. Pardon bir dakika A F K'yım reis.
Oğlum çocuğu seni ya.
Nick'in anlamı ne senin kral? Harbi ciddi soruyorum ha.
Ciddi soruyorsun.
He? Ha, ciddi soruyorum. O adam akıllı cevap ver.
Reis bak düzgünce konuşalım.
Çocuğu.
Küfür etme.
Cevap ver tamam mı? Beyinsiz.
Çocuğu küfür etme.
O zaman düzgün cevap ver, tamam mı?
Tamam sor sorunu sor.
Ya senin ananı avradını!
Sorunu sor.
Senin nick'in anlamı ne? Prestrov ne anlama geliyor? Ama bak düzgün cevap ver.
Anlamına geliyor.
Şakacı çocuk ya.